I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Asya. Nereye gidiyoruz? <laughs> Oo.
Garajı.
Hadi bakalım. Antep. Emine Göğüş Mutfak Müzesi'ne gireceğiz şimdi. Öğretmenlere ücretsiz. Geri kalana 5 liraydı. Hadi girelim bakalım. Bu şey samsak döveci.
Benim genelde 10 tane var. Bu şu yağma.
Aha ibrik. Siirt'te bütün tuvaletlerde var. Aa, kahve değirmeni çok güzel. Buna bayıldım. Evet, bunlar da yine içecek gereçleri. Neymiş bu? Ayran tası. Aa, çok tatlı. Kuplu su tası, maşraba. Yeni gelinlerin tatlı telaşı. Fincan takımları. Sunumluklar. Bunları beğendim. Burayı beğendim. Cam bölmeye geçmeyin diyor. Nargile kültürü yine. Bunu çekmek istiyorum özellikle. Deyimler ve atasözleri diyor. Burada Antep'in deyim ve atasözleri, yemekle alakalı olanları koymuşlar tabii ki. Deyimler ve atasözleri deyince aklıma Müge Anlı'daki Antepli Zeynep abla geliyor. Ne diyordu Zeynep abla? Zengine hayırlı olsun, fukaraya nereden buldun derler Müge abla diyordu.
Derler ki zengine hayırlı olsun derler, fukaraya da nereden buldun?
Bu da böyle bir şey. Böyle heykellerini de yapmışlar, koymuşlar. Kadın yine çalışıyor abi. Kadınlar. Emekçi kadınlar. Biri çocuk bakıyor. Biri hamur yoğuruyor. Biri burada yuvalama yapıyor sanırım. Yuvalama mı oluyor? Emekçi kadınlar. Bütün emekçi kadınlara selam olsun. Sırada da Antep'in hamamları var tabii ki. Hamam müzesine gireceğiz. Merak ediyorum Antep'in hamamlarını. Hadi girelim.
Hadi bakalım.
Antep'in hamamları. Peştemaller kuruyor şu an. Her yerde nargile kültürü. Şunları çekeceğim ben, şunlar. Bunlar ne? Nalınlar.
Gel sana sabun yapayım.
Ne?
Gel sana sabun yapayım.
Sabun. Ben bıttım sabunu kullanırım. Siirt'ten geldim ha. Aha bıttım.
Deneyelim mi?
Bıttım var, hadi deneyelim. Ne bu?
Evet.
Önce sabunu yapılacak bitkinin yağını çıkar.
Hangi? Abi ben sana gülle yaparım abi, kusura bakma.
<laughs> Gülseren Barutçuoğlu'ya selamlar. Evet Ceyhun Bey. İşlemleri bize adım adım söylerseniz.
Gül koyduk abi. Evet, su ekledim.
<laughs>
Bitki yağı suyun üzerinde bıraktık. Suyun üzerinde aldım.
Ne o? Yağ bakracı.
Tamam abi. Şimdi kül suyu o kadar tarım istasyonu
Şimdi kül suyu, zeytinyağı ve bitki yağı ile kaynat.
evet. Şimdi pardon, yağ bakırcı da giriyor. Şimdi sabunları keselim abi. Şimdi dolduruyorum.
Oyun gibi değil mi? <laughs> Tam senlik.
Geliyor sabunum geliyor.
Aha sabun. Hadi bak. Oo.
Teşekkür ederiz.
Aa, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gaziantep Hamam Müzesi. Lütfen Göbektaşı'na çıkmayın. Ha, burası doğru Göbektaşı. Hamamdan gelir güzelin hası, gelinin elinde altın tası. Loğusa hamamı, bebek sesini duyuyorsunuz. Benim Asya falan sandım az önce Ceyhun.
40. gün. 40'ı çıkmaktan gelir.
Kırkı çıkınca buraya geliyorsun, yıkanıyorsun bu küçük yerde.
Kurtuluş Savaşı yeri. Evet, şu anda Antep Kalesi'nin en üstüne çıktık. Gördüğünüz gibi restorasyon çalışmaları devam ediyor. Şimdi Gizem'in yanına gidelim bakalım.
Antep Kalesi.
Antep Kalesi, evet.
Antep Kalesi'ne çıktık şimdi. Biraz esiyor, ferahladık, iyi oldu. Burasının geçmişi bu arada 6000 yıla dayanıyormuş. Yani 6000 yıllık bir geçmişi varmış bu kalenin. Şu anda yine böyle restorasyon çalışmaları falan var böyle kenarlarda, köşelerde. Tam şehrin göbeğinde, merkezinde. Gelirseniz mutlaka çıkın derim.
Ah, ah merhaba.
Ceyhun Bey merhaba. Aa, merhaba. Zincirli Bedesten miydi burası?
Bedesten.
Zincirli Bedesten. Şöyle kocaman bir şey. Bakırcılar, çok bakırcılar. Güzel. Fiyatını soracağım.
Sor bakalım. Geldi bak işte.
Kolay gelsin. Ne kadar bunlar?
O 120 lira orijinal onlar. Tabanda zaten ismin yazar. Kendi yap.
Evet, beyran yemeğe geldik. Metanete. Hadi bakalım nasılmış? Evet. Evet, beyranı tadacağız şimdi. Şöyle karıştırayım yağını.
Başlıyorum.
Başlayalım bakalım. Tadalım.
Ben önüne biraz sube atabilir miyim?
Beğendin mi?
Et çok.
Aynen. Kolajen deposu. Burası da katmerci. Meşhur metanet. Bakalım içeride de yapıyorlar. İzleyeceğiz.
Bu simit değil mi?
Evet yenge. Aldım tamam.
Evet, neydi bunlar?
Halep kerkesi, Ramazan kerkesi dediğimiz.
Sadece Ramazan'da çıkıyor.
Sadece Ramazan'da zor çıkar. Farklı da pişmiş hali.
Pişmiş halde ve çok güzel kokuyorlar ya.
İçerisinde mahlep olduğu için.
Ha, mahalep var değil mi içinde? Çok güzel kokuyor. Ha, bu şey çörek otlu çeşidi galiba. Aynı içleri. Bunlar da bizim söylediğimiz katmerlerden. Evet.
Şöyle şöyle. Olmadı ama nasıl sen YouTuber'sın ya?
Aa, çok mıncır ettim ha.
Olsun. Aman tamam.
Sıcak içi değil mi?
Kuru ama sıcak değil yani.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Deneyeceğim.
Ben bunu video çekiyordum, o yüzden Antep fıstığını çok koymuşlar.
Yerken canım çekti ya.
Maşallah.
Çok sıcak.
Tamam. Aman Allah dikkat et. Burası otoban gibi aynı ya.
Aynen, çok araba.
Ters yön giden var, gelen var. Nasıl bir şey ya? Burada ceza yazar mı? Yok abi. Ondan değil mi?
Evet.
Zaten Antep'te bu var. Her yerde var. Aşkım değil mi onu?
Selam. Hadi Aslı. Çok kibar davranıyorsun.
Hadi Aslı bırak.
Tabii sıra senin.
Bırak bıçağı, biliyoruz bıçakla yemediğini.
<laughs> 4 kişi bu ikisini yedik. Yiyoruz yani.
Evet.
Ağır mı?
Ağır değil, hafif bir tatlı aslında yani. Ağırmış gibi gözüküyor ama.
Bence de ya, beyranın üstüne iyi.
Güzel börek gibi çıtır çıtır gidiyor. Hadi afiyet olsun hayatım.
Ama kesin simit ya. Bence simit güzeldi. İçi kaymaklı bol bol. Oh. Bu da kahvenin satışı da var. Bakayım ne kadarmış. 100 gramı 15 lira. Gayet uygun.
Baklava da var.
Genelde.
Ben kahveyi seviyorum da Türk kahvesini ben günde bir defa içerim.
Aile de öyle. Abartıyoruz biraz ama.
Ben Nescafe içiyorum.
Ben hala enerjiyim. Bugünkü gezi bitti. Artık yarın. Devam. Çok güzel şeyler yedik. Evet, sağlık sorunlarıma rağmen yemek yemeye devam <laughs> ediyoruz. Sabah biraz rahatsızdım, midem de rahatsızdı ama nohut dürümü deneyemedik dün. Bugün de dışarı çıktık, dedi ki nohut dürümü de deneyelim. Burası da meşhur bir yermiş, Recep Usta. Merak ediyoruz nasılmış, hadi girip bakalım. Biz yarım alıyoruz. Olsun, soğanlı olsun. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şurayı da çekeyim. Ekmekler burada yapılıyor. Kolay gelsin. Ekmek yapımını çekmeyeyim. Şöyle göstereyim ama ekmeklerin de burada yapıldığını. Tırnak pide değil mi onlar? Elinize sağlık. Evet, limonumu sıkıyorum. Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tavsiye ediyorsun yani.
Recep Usta güzel. Beğendim.
Peki burada başka ne avantajları var? Nasıl şeyler yiyebiliyoruz?
Burada normal döner ekmek de var. Aşağıdan seçebiliyorsun. Ciğer ekmek de var. Onu da seçebiliyorsun. Böyle pidelerini de kendi yapıyor. O da sıcacık. Güzel, gayet doyurucu. Bu yarım bu arada. Biz yarım aldık. Normalde bütün de alabilirsiniz.
Hadi afiyet olsun.
Hadi bize afiyet olsun. Antep'e gelmişken Ferhan'la da görüştük. Ferhan benim Madenköy'deki, yani Şirvan'daki okuldaki arkadaşlarımdan, öğretmen arkadaşlarımdan biri. Ama şimdi buraya Antep'e tayin istedi. Nasıl Antep Ferhan? Bizi gezdirdin, nohut dürüm yedirdin.
<laughs> Antep çok güzel bir yer.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Öncelikle fıstıklı baklavanın diyarı Antep'ten selamlar.
Şirvan'ı özledi.
<laughs>
Ferhan'la nohut dürüm de yedik. Bayağı bir Siirt'i de konuştuk.
Siirt dedikodularını bitirdik.
Dedikoduları bitirdik artık. <laughs>
<laughs>
Var mı söylemek istediğim şey?
Teşekkürler geldiğin için güzel. <laughs> İyi ki varsın.
Ferhan hocamdan buradan tüm Madenköy okuluna selamlar. Ahmet. İki tane kızartır mısın abi bir şey? Kızartmış kızartmış. Şoker bu hayatı yaşıyor şu an. Pati ver abi. Şoker şu an bayramında.
Aslı'nın elinden kahveler. Oh.
Gizem Barutcuoglu.
Evet, merhaba. Antep'in son günündeyiz artık. Döneceğiz bu akşam. Böyle uzun uzun gezebileceğimiz, büyük bir zaman dilimi ayırdığımız buraya geldik. Yani Zeugma Mozaik Müzesi'ne. Böyle 2000 yıllık mozaiklerin olduğu bir müzeymiş. Teknolojik anlamda da çok gelişmiş bir yermiş. Merak ediyoruz. Gireceğiz birazdan. Şöyle güzel bir görüntü karşıladı bizi. Ben onu göstereyim. Burası da Athena kült heykelinin böyle direkt girişte bu bulunuyor. Athena kült heykeliymiş.
Sanırım 1. İskender, yani Büyük İskender'den kalma Zeugma şehrinin kalıntıları burada anladığımız kadarıyla. Hep birlikte görelim.
Biraz da talan edilmiş bu arada. Ben gelmeden önce biraz okumuştum. Tabii çok geç, yani 2000 yıllık olunca birazı talan edilmiş ama böyle eksik olan parçaları da lazerle tamamlayarak böyle gösteriyorlarmış. İçeri girip göreceğiz tabii ama merak ediyorum ben de nasıl. Hadi girip bakalım.
Dionysos şu olması lazım. Şarap tanrısı.
Şarap tanrısı ama yarısı yok tabii.
Aynen. Tamam.
Tamamlanamamış mozaik.
Şu da satir, yani yarı keçi, yarı insan gibi.
Uzaklaştırıp gösterebilirim galiba. Bu arada bunları şeyden de sanal müzeden de gezebilirsiniz burayı. Oturan kadın heykeli. Yani bir de oyun taşı. Şunu da göstereyim. Işıklandırmalar falan çok iyi değil mi?
Hı hı.
Musalar Müzesi.
Evet, burada da müz yani işte müzik perilerinden geliyor. Buradaki Musa'ların anlamı. Evet arkadaşlar, burada yeryüzünün annesi Gaia, Titanların annesi demek. Doğa anamızdır. Acaba buradaki temsilen mi? 4, 8 tane işaret koyulmuş. Bilemeyeceğiz.
Ben bu sütunlara bayıldım.
Bu da Poseidon mozaiği, yani denizler tanrısı. Etrafında bin bir çeşit balık var zaten, görebiliyoruz.
Evet. Evet, bu mozaiğin ortası yok ama gördüğünüz gibi tamamlıyorlar böyle.
Dionysos ve Ariadne'nin düğünüymüş.
Roma hamamı. Bu arada şöyle gördüğünüz gibi kulaklıkla dinleyebiliyorsunuz. Biz tercih etmedik o şekilde ama.
Sohbet, muhabbet eşliğinde tuvalet yapmak.
Aynen.
Arıtma boruları da.
Bakın. Çingene kızın parçaları. Evet, müzeden çıktık şimdi. Uzun bir gezi oldu. Bir saat durduk mu acaba? Durmuşuz.
Evet, bir saat durmuş.
Belki de daha fazla. Çok güzeldi gerçekten. Ben çok beğendim. Bu kadar güzel bir yer beklemiyordum açıkçası. Sadece market, şöyle küçük bir shop yapmışlar market kısmı. Oradan böyle güzel bir hediyelik almak isterdik ama maalesef evet, güzel şeyler yoktu yani.
Zayıf çıktı.
Magnetler falan vardı. Öyle kafes de var yani, soluklanmak isterseniz. Öğretmenlere ücretsiz. Develeri de çekmek istedim. Bu da İpek Yolu'nun simgesiymiş. Develerle hani ticaret yapılıyor. Yüklerini yüklemişler. Güzel olmuş. Evet. Gaziantep gezimiz burada sona erdi artık. Şimdi otobüse binip Siirt'e döneceğiz.
Güzel bir geziydi. Bir günlük aslında gezilebilecek bir şehirmiş. Yani bizim gezdiğimiz yerler bir günde gezilip görülebilirdi. Ama biz hem arkadaşlarımızı görmek istedik, onlarla vakit geçirdik, hasret giderdik. Hem de böyle şehrin tadına vardık. Bir gün zaten rahatsızlandım. Bir günüm öyle biraz kötü geçti. O yüzden bu şekilde 3 günümüzü doya doya arkadaşlarımızla vakit geçirerek geze göre geçirdik. Güzel bir geziydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler, faydalı görseller sunabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.